Güzel, harika bir organizasyon. Özellikle kimya sektörünün içindeki bu poliüretan sektörünün böyle bir kongre yapması gelişim açısından çok çok önemli. Zaten nicelik anlamında da bizim burada poliüretan sektörümüz çok ciddi yol kat etti. Özellikle bunun daha da ileriye taşınması için sektörümüzdeki firmalar ellerinden gelen çabayı ekipleriyle beraber yapıyorlar. Şimdi bundan sonra da artık niteliğimizi arttırmak için bu tip kongrelerin fazla olup özellikle insan iş gücümüzün yetişmesi adına, aynı zamanda da niteliğin daha yükseltilmesi adına kongrelerin büyük faydası olacak. Aynı zamanda sektörü de bir araya getirdiği için sektör mensupları da birbirleriyle burada tanışıyorlar veyahut da tanışmış olanlar ilişkilerini daha ileriye götürüyorlar. Bu da sektörün kazanımı diye düşünüyorum. Başarılı, çok güzel. İnşallah bundan sonraki senelerde de daha güzelleri de olacaktır. Sanayi üniversite işbirliğinin de güzel örneklerinden birisini de yaşamış olduk burada. Aynı zamanda hem akademisyen olup da sektörde ciddi Ar-Ge faaliyetleri yapan veyahut da insan yetiştiren hocalarımızın burada olması, sektörü de tanıması, sektörümüzün de bu hocaları tanıması adına çok çok önemliydi. Bu gördüğümüz panellerle de bunu daha çok pekiştirmiş olduk. Oradaki fikirlerle beraber sektörün duayenlerin veyahut da karar vericilerin arasında neler düşündüğünü, sektörün nereye gittiğini görebilmek açısından çok önemli bir kongre oldu. Böyle bir kongreyi düzenleyenlere çok çok teşekkür ederiz. İnşallah bunu daha çok geliştirerek ve niteliğini de arttırarak devam ettikleri zaman çok daha güzel sonuçlar çıkacaktır. Biz de İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamuller İhracatçı Birliği olarak bunu çok büyük bir içtenlikle destekliyoruz. Bu desteğimize devam edecektir.